Bugün Virginia Güzel Sanatlar Müzesi'ndeyiz ve at üzerinde bir heykele bakıyoruz. Heykeli yapan sanatçı Kehinde Wiley. Kendisi Virginia Richmond'da yeni bir Cumhuriyet başlıklı sergisi vesilesiyle gelmiş. Sanatçı buraya geldiğinde Anıtlar Bulvarı denen bölgeyi ziyaret etmiş. Bu bulvar hakkında ayrıca bir video yapmıştık. Hatırlarsanız, kölelik yanlısı Güney eyaletlerinin askeri liderlerinin heykelleri bu bulvarda yer alıyordu. Daha sonra heykellerden bazıları sökülmüştü. Konfederasyonun kahramanları olan bu adamlar, kaybedilmiş dava efsanesini savunuyordu. Bu efsaneyi de yine başka bir videomuzda Amerika'nın tarihi bağlamında işledik. Kehinde Wiley, bu heykeli yapmadan önce de at üstünde pek çok figür yapmıştı. Günümüze ait bu siyahi figürleri yaparken, tarihteki kahramanların resmedildiği eserleri baz aldı. Dolayısıyla sanatçının pek çok at üstünde heykele ev sahipliği yapan Anıtlar Bulvarı'nı ziyaret etmek istemesi gayet mantıklı. Tabii siyahi insanlara klasik resim sanatında pek yer verilmemiştir. Tarihte, özellikle Batı resminde siyahiler, fethedilmesi gereken, aykırı, tuhaf kişiler olarak resmedilir. Klasizm deyince aklımıza beyaz mermer heykeller gelir. Amerikan sanatında siyahilerin mermer heykelinin yapılmaya başlanması, iç savaş sonrasına rastlar. Edmonia Lewis, siyahi Amerikalıların, hatta yerli kabile mensuplarının heykelini yapan az sayıda sanatçıdan biridir. Ama tabii Augusta Savage ve Barte gibi sanatçılar, siyahilerin vücutlarını gerçek manada inceleyen ve tunç heykeller yapan ilk kişilerdir. Elizabeth Catlett da bu yolda ilerler. Bu at üstünde heykelleri gören Kehinde Wiley, siyahi bir vatandaş olarak hem dehşete düştüğünü hem de heykellerin heybetinden etkilendiğini söyler. Kehinde Wiley'nin bugün incelediğimiz heykelinde model olarak G.E.B. Stuart heykeli alınmıştır. Wiley, bu tür bir heykelin hem Richmond şehrine hem de bölgeye ne gibi etkileri olacağını öngörüyordu. Anıtlar Bulvarı Amerikan halkına bir anlatı sunuyordu, evet. Ama buna karşıt hiçbir anlatı yoktu. Kehinde Wiley'nin buradaki anıtlara yanıt olarak başka bir anıt üretmesi, aslında görsel sembolleri ne kadar iyi anladığını gösterir. Sanatçı bu projeyi 2016 yılında bulvara yaptığı ziyarette kafasında şekillendirmiş. 2019'da bulvardaki heykeller protesto edilmeden aylar önce bu heykeli tamamlamış.
2020'de Ahmaud Arbery adlı siyahi bir genç, beyaz tenliler tarafından öldürüldü. Daha sonra muhtemelen sizin de duyduğunuz bir vaka gerçekleşti. George Floyd bir polis memuru tarafından öldürüldü. Bu olaylar halkı uyandırdı. Yani halk, Amerika'da ırkçılığın kalıntılarının var olduğundan zaten haberdardı ama tam pandemi sırasında aslında iki pandemiyle birlikte mücadele edildiğini görmüş oldular. Biri tabii Covid pandemisi, diğeri de ırkçılık pandemisi. Biliyorsunuz siyahilere yıllarca zulmedildi. Heykele geri dönecek olursak, sanatçı burada kayda değer bir şey yapmış. Sanat tarihinin önemli bir geleneğini, Antik Roma'daki at üstünde heykel geleneğini almış ve oradan yoluna devam etmiş. Bu heykeller genelde tunçtan olur ve zafer kazanmış generaller tasvir edilir. Kuvvetli bir hayvan olan at üstünde kuvvetli bir insan, daha doğrusu neredeyse her zaman bir erkek görürüz. G.E.B. Stuart, Stonewall Jackson ve Robert E. Lee heykellerinin altında yatan mantık da budur. Belki de Wiley bunların arasından en dinamik olarak Stuart heykelini gördü ve o yüzden onu temel aldı. G.E.B. Stuart, Konfederasyon'da süvarilerin başındaydı. Burada da kuzeye doğru cesur bir şekilde ilerleyen ama arkasını dönüp güneye doğru özlemle bakan Stuart'ı görüyoruz. Burada ise Stuart değil, günümüzde yaşayan siyahi bir adam vardır. Kot ve kapüşonlu sweatshirt giymiştir. Afrika örgüsüyle şekil verilen saçlarını topuz yapmıştır. Sanatçıya göre bu figür, günümüzde Amerikan polisi karşısında en savunmasız durumda olan siyahi gençleri temsil eder. Figür, sol eliyle atın yularını çekerken, sol ayağından destek alarak gövdesini ters yöne döndürür. Sanki gerideki ordusuna bakan bir general gibidir ve atını ters yöne döndürmek istemektedir. Bu heykele baktığımızda, zamanın çözüldüğünü, belli bir şekilde anlatıldığını hissederiz. 2019 tarihli bu heykeli, ona ilham veren Stuart heykeliyle kıyasladığımızda, öncelikle figürün çok daha dik durduğunu görüyorum. Ayrıca geleceğe daha bir umutla bakıyor. Bu noktada Batı sanatının referans aldığı İncil'den alıntı yapabiliriz. Matta İncil'inde der ki, savaş gürültüleri, savaş haberleri duyacaksınız. Sakın korkmayın. Bunların olması gerek ama bu daha son demek değildir. Ulus ulusa, devlet devlete savaş açacak, yer yer kıtlıklar, depremler olacak. Bütün bunlar doğum sancılarının başlangıcıdır.
Yani tüm bu karmaşanın sonunda aydınlık günler gelecek, üstüne basıp geçilen insanların şanı yürüyecektir. Burada sanatçı, sanki kölelik yanlısı generallerin heykellerinin dikilmesiyle ortaya çıkan sorunlara bir çözüm önerir. Bu heykeller yok mu edilmelidir? Müzeye mi konulmalıdır? Oldukları yerde bırakılıp bağlamları mı değiştirilmelidir? İşte bu yeni tür heykel, Amerikalı demek olmanın ne anlama geldiğini insanlara sorgulatıyor. Virginia eyaleti, 21. yüzyılda yeni bir anlatıya kavuşuyor.